Merhaba arkadaşlar, ben Barış Özdemir, Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, bu videomuzda Deep Learning Onramp kursumuza devam edeceğiz. Deep Learning bu kursumuzun, çok pardon, Deep Learning Onramp kursumuzun son kısmında kalmıştık. beşinci modülünde, yani Conclusion dediğimiz kısımda kalmıştık. E, gelin beraber geçelim. Google'a şöyle Google'a Deep Learning Onramp yazarak bu kursa erişebiliyoruz. Ee, şöyle gördüğünüz gibi bu benim şahsi hesabım. En baştan şöyle başlayalım bu Deep Learning Onramp kursumuza. Evet, bir proje istiyor. Conclusion Project Round Worm Vitality, ee, yuvarlak can yuvarlak kod canlılık projesi olarak gibi bir şey. E, bu projede mikroskopla belli bir canlıdan bir herhangi bir kesit olabilir. Bir kısmını almış. Bunların e, do, yaşayıp yaşamadığını test edeceğiz. Yani canlı kurt, kurtların mikroskopla gördüğümüz kurtların canlı canlılığına bakacağız. E, burada ne diyor? Alive worms are, are round. E, canlı solucanlar yuvarlaktır. Yani kıvrımlı solucanlar canlı, daha düz çubuk gibi olanlar cansız. E, burada gördüğünüz gibi düz çubuklar e, e, ölü kurtlar diyor. E, the project files includes the image, the labels and the sol e, and the solution scripts. E, bizim elimizde belli imajlar var. Bu imajların içerisinde e, doksan üç tane resim var. Bu da, bu imajların doksan üç tanesinde e, hangilerinin canlı, hangilerinin ölü olduğunu biliyoruz. E, burada gördüğünüz gibi e, hepsini dead, alive, canlı, cansız olarak veriyoruz. Worm data C S V dosyasıyla. Bu C S V dosyası genellikle e, veri tabanlarının, ya pardon, veri setlerinin e, dosyası oluyor ya da Excel dosyası olarak. E, eğitimine geçelim. E, burada bunu yapmamız için e, G P U destekliyorsa dakika diyor. E, bunun için diyor network but it may take a strain. Download course files diyor. Şöyle diyelim. Evet, bunu arkada indiriyor. Next diyelim.
Evet,
Congratulations! You're on your way to using MATLAB to do real.
MATLAB'da gerçekten pratikleştiğimizi söylüyor. Ee, arkadaşlar e, pardon, şöyle şurada atlamışım burayı anlatmayı. Random Matrix, bu Confusion Matrix dediğimiz kısım. Ee, burada e, on dokuz tane yaşayan canlının, yirmi bir tane yaşayan canlının on dokuzunu yaşayan ikisini ölü söylemiş. Ee, burada e, şey var. Bu e, hata var. E, yani yirmi bir tahminden on dokuzu doğru diyor. Evet, şimdi burayı atlamışım.
Congratulations!
E, tebrik ediyor bizi. MATLAB'ı kullanmayı öğrendiğimizi, MATLAB'da gerçekten derin öğrenmeli bir şeyler yapabileceğimizi, e, katman bilgilerini, basit bir seviyede derin öğrenmenin nasıl yapılacağını öğrendik. E, bundan dolayı bizi tebrik ediyor. MATLAB'la neler yapılabilir? İşte bu sinir ağlarıyla görüntü seviye ayrıştırdık biz. E, ama fakat derin öğrenmeyle bir sürü farklı işler yapılabiliyor. Mesela otomatik sürüş, sürüş tahminlerinde, hava tahminlerinde gibi bir sürü her şeyde kullanılabiliyor. Evet, Deep Learning Checklist, Network Layers, yani ağ katmanlarımız, eğitim verimiz ve algoritmalarımızı gördük. Ee, hazır bir algoritma kullanarak bu Pre-trained Network'lerin hazır bir ağı kullanarak, örneğin GoogleNet, AlexNet gibi, ResNet gibi e, daha bildiğimiz bir sürü şey var. E, bunları da kullanarak e, MATLAB'da derin öğrenmeyle işler yapabiliriz. E, biz basit seviyede bazı şeyleri gördük. Diğer ilerleyen kısımlar e, diğer seride. Next diyelim. E, diğer adımlar. If you would like to learn more. E, evet, next steps. Deep Learning with MATLAB. Şöyle yeni sekmeyi açalım. Evet, bu bir sonraki kısım. E, bu daha ileri seviyedeki bir kısım. MATLAB for Deep Learning gördük. Bunları gördük. Eğitimimizi gördük kurslarımızdan. E, bunlara da erişebiliriz. Dokümantasyon, blog, MATLAB'a erişebiliriz. Evet. How did you learn? Bu kursu nasıl öğrendiniz diyor. Biz bu kursu üniversitede bir şöyle diyelim, yapay zeka dersimizde diyelim, görüntü işleme dersiyle gördük.
How would you rate the level difficulty? Bunun şeyi çok zor değil ama çok da kolay değil diyelim. How would you rate the course content? Bunu on üzerinden yedi olarak değer veririm. Would you recommend this course friend or coach? Bu arkadaşlarınıza ne kadar tavsiye edersiniz diyor. dokuz dedim. E, buraya bir şey yazmayacağım. Submit. Kursu tamamladınız diyor. E, MathWorks Training. Şu anda evet. MATLAB MathWorks, pardon. My Courses diyelim. Deep Learning Onramp Share Certificates View P D F diyelim. Evet, burada bu kursu bitirdiğimizin e, P D F'i, e, kursumuzu tamamladık. E, evet arkadaşlar, bu kursu tamamen tamamladık. E, ben Barış Özdemir. Beni dinlediğiniz için ve bu videoyu takip ettiğiniz için, bu kanalı oynatmak için teşekkür ederim. E, benim anlatacaklarım bu şey için bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. İyi günler.